Nasıl gidiyor? Ne iş yapıyorsun şimdi?
Vallahi vekilim hayvancılık yapıyoruz.
Hayvancılık yapıyorsun. Kaç baş hayvanın var?
Evet. Şu anda yüz elli.
Daha önce ne kadardı?
üç yüz elli.
üç yüz elliden yüz elliye düştü.
yüz elliye indik. Niye yüz elliye indik?
Neden?
Bu yem fiyatlarından, saman fiyatlarından yüksek olmasından dolayı. Biz yem alamadığımızdan dolayı mallarımızı götürüp kasaba verdik. Yani
Yemi niye alamıyorsun?
yem alamıyoruz. Yemin kilosu dört lira şu anda.
dört lira. Torbası kaça geliyor?
Torbası iki yüze geliyor.
iki yüz liraya geliyor.
iki yüz liraya geliyor aynen.
Geçen sene kaç liraydı?
Geçen sene biz seksen beşe alıyorduk.
seksen beşe alıyordun.
Aynen öyle.
Yüzde yüzün üzerinde.
Tabii yüzde yüzün üzerine çıktı. Şu anda bizim malımız yüzde en az da yüzde yirmi gerileme var malda ama yemde yüzde yüz yirmi bir artış var.
Hmm. Yüzde yüz yirmi.
Aynen.
Sütü kaç liraya satıyor?
iki, iki lira altmış kuruşa satıyoruz.
Hmm. Yani fiyatı üç yirmi diyorlar. Fiyat üç yirmiyi bile düş, düşükken beğenmezken şu anda iki altmışa satıyorsun.
Ya öyle bir şey yok bizim burada. Aynen öyle. iki altmışa satıyoruz.
Kurtarıyor mu?
Kurtarmıyoruz, zararına çalışıyoruz şu anda. Hani bir çözüm olur, bir durum olur diye mücadele ediyoruz ama onda öyle bir şey de gözükmüyor zaten.
Hmm.
Önümüz kapalı gözüküyor. Şu anda biz bu hayvancılığı bu şekilde giderse bırakmak zorunda kalacağız.
Peki. Ha, onu soracaktım. Önümüzdeki dönem, anladım.
Aynen öyle.
Yani hayvancılığı bırakmak zorunda kalacaksın.
Çünkü biraz yani yapamayız.
Yapamıyoruz diyorsun.
Yemezse verin, yani satacağız, yem parasını ödeyeceğiz. Gerek yok beslemeye yani.
Anladım. Anladım.
Ben Adana Oymaklı Mahallesi'nde Ramazan Kartal, Ramo Besi Çiftliği. Şu anda e, bizim yem fiyatlarından dolayı hayvanlarımızı e, kesmek zorunda kalıyoruz. Yem fiyatları yüksek olduğundan dolayı yem alamıyoruz. Şimdi durumumuzu e, hiç kimse bu şekilde devlet bize destek vermediğinden dolayı biz devletten bir destek bekliyoruz. E, bu şekilde e, devam etmemizin mümkünatı yoktur.
Yem fiyatları çok mu arttı?
Çünkü
Neden hayvanınızı kesime gönderiyorsunuz?
yem fiyatları yüzde yüz yirmi arttığı için hayvanlarımızı kesime göndermek zorunda kalıyoruz. on aylık hayvanları götürüp kesime veriyoruz. Çünkü yem fiyatları arttığından dolayı yem alamıyoruz. Ee, onun için malımızı kesmek zorunda kalıyoruz. Biz üç yüz elli baştan şu anda yüz elliye düştük. Bu gidişle yıl sonuna kadar herhalde yüze düşeriz. Öbür iki bin yirmi ikide tamamen biter yani bu şekilde giderse.
Ne istiyorsunuz? Ne, ne talebiniz var?
Talebimiz şu, biz devletten bu yem desteği veyahut da bu yemin fiyatının düşürülmesini istiyoruz. Yem bu kadar pahalıyken bizim hayvanımızın eti niye para etmiyor mesela? Şimdi biz eti burada şu anda kırk altı lira satarken tüketici eti seksen doksan lira yiyor. Nasıl oluyor bu aradaki adamlar bu kadar para yiyor da hani üretici ve tüketici bu kadar mağdur oluyor.
Adana'nın Oymaklı köyünde hayvansal üretim yapan, süt üretimi yapan bir besicimizle birlikteyiz. Toplumun tüm kesimlerine bir dokunup ah işittiğimiz gibi üreticimize de bir dokunduk, bin ah işittik ve çok dertliler. Nasıl dertli olmasınlar ki? Geçen yıl yemin torbasını doksan liraya alan üreticimiz bu yıl iki yüz liraya aldığını belirtiyor. iki yüz liranın karşılığında süt fiyatının da bir litre süt fiyatını da iki nokta altmış T L'ye sattığını belirten üreticimiz artık besicilik yapamaz duruma geldi. Et ve süt üretimi başına dert olmuş durumda. bir kilogram süt, bir litre süt dokuz yüz gram yem alır duruma gelmiş. Süt yem paritesi hayvan üretimi yapan, besicilik yapanlar aleyhine bozulmuş durumda. Aslında bakacak olursak hayvansal üretiminin, süt üreticiliğinin yani besiciliğinin devam etmesi için bir litre sütün bir buçuk kilogram yem alması gerekiyor. Bunun karşılığında ise süt fiyatının yani bir litre süt fiyatının dört nokta doksan beş T L olması gerekir ki hayvansal üretim yapan, besicilik yapan, süt üretimi yapan insanlar faaliyetlerine devam etsinler. Türkiye toplumuna gıdalarını temin etmeye devam etsinler. Ama bu yok. Bunun karşılığında üreticilerimiz her geçen gün hayvan sayılarını eksiltiyorlar. Önümüzdeki yıllarda belki de süt üretimi ya da hayvan besiciliği yapamayacaklar. Her eksiltilen hayvanları da kesime gönderdiklerini söylüyorlar. Tarımda, esnafta, çiftçide, işçide yangın var. Bu yangını seyretmeyin. Bu yangını söndürün. Üreticilerimizi destekleyin. Allah'ın bir suyu bile, yarım litrelik bir şişe suyu bile süt fiyatından çok pahalı. Görün bu yangını, destek olun, üreticiyi de koruyun, tüketiciyi de koruyun. Bu sizin görevinizdir.